Merhaba, ben Volkan. Bu videoda sizlere ücretsiz olarak kullanabileceğiniz V P S önerisinde bulunacağım. Peki V P S nedir? V P S Türkçe karşılığı sanal sunucudur. Sanal sunucu en kaba tabirle bilgisayarınızdan başka bilgisayara bağlanarak kendi bilgisayarınızda yaptığınız hemen hemen tüm işlemleri yapmaktır. Paypal Türkiye'de yasak olduğu için biz de bu sanal bilgisayar yöntemiyle paypal hesabımızı yönetebileceğiz. Çünkü sanal sunucu yöntemiyle bağlanacağımız bilgisayar yurt dışındaki bir sunucu olduğu için PayPal'a giriş yaptığımızda sorun olmayacaktır. Sizlere bazı tavsiyelerim var. Paypal hesabınıza sık sık giriş yapmanızı kesinlikle önermiyorum. Zaten Paypal hesabınıza çok sık giriş yapmanızı gerektiren bir durum yok. Sadece haftada bir, ayda bir paranızı yönetmek için giriş yapmalısınız. Ayrıca benim sizlere anlattığım programlar ücretsiz olduğu için her zaman güvenli olmayabilir. Bu nedenle eBay deneyiminizi arttığında ve bu işi yapmaya karar verdiğinizde sabit I P kullanmanızı tavsiye ederim. Bunun için ise ücretli V P N kullanmalısınız. Size şimdi tavsiye edeceğim V P S programı app on fly nokta com. Bu site size ücretsiz otuz dakikalık sanal sunucu hizmeti veriyor. Bu otuz dakikalık süre sizin PayPal hesabınızdaki işlemleri yapmanız için yeterli olacaktır. Şimdi bu web sitesini birlikte inceleyelim. Tarayıcımızı açıyoruz. App on Fly yazıyoruz. İlk sayfayı açıyoruz. Buradan sayfanın alt tarafında bulunan ücretsiz dene butonuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi yeni bir sayfa açılıyor. Burada sanal sunucumuza bağlanıyor. Sanal sunucumuz açıldı ve bize yarım saat değil bir saatlik bir süre verdiler. Buradan normal bilgisayarımızdaymışız gibi tarayıcımızı açıyoruz. Tarayıcımıza PayPal yazıyoruz ve burada PayPal'a giriş yapıyoruz. Buradan PayPal hesabımıza login yapıyoruz. E-mail bilgilerimizi yazıyoruz. Şifremizi yazıyoruz ve giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi PayPal hesabımızı açtık. Burada bir saat süremiz var. Hesabımızı istediğimiz gibi yönetebiliriz. Bu şekilde PayPal hesabınızı kullanmak sizin için daha güvenli olacaktır. Çünkü direkt bilgisayar üzerinden V P N olmadan başka bir bilgisayardan giriş yapıyoruz. Bu videomuz da burada sona erdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.